Dinamo Zagreb'in ev sahibi olduğu son 13 Şampiyonlar Ligi maçında zorluklar yaşamış gibi görünüyor. Sadece 2 galibiyet alabilmişler ve bu sezonki galibiyetlerinin her ikisi de deplasmanda elde edilmiş. Ancak Celtic'in son dönem performansı iyi görünüyor. Son 3 Şampiyonlar Ligi maçında hiç kaybetmediler ve 1986'dan bu yana ilk kez üst üste 4 mağlubiyetsiz maç yapmayı başardılar. Tarihlerine bakacak olursak, Dinamo Zagreb ve Celtic, Avrupa Kupalarında bu zamana kadar 6 kez karşılaştı ve her iki takım da 3'er galibiyet almayı başardı. Bu bilgiler ışığında, muhtemelen yaklaşan maçın sonucunu tahmin etmek karmaşık olacak. Ancak, Celtic'in son dönemdeki formu ve deplasmandaki galibiyetleri dikkate alındığında, bu maçta biraz daha avantajlı olduğunu düşünebiliriz. Öte yandan, Dinamo Zagreb'in ev sahibi olduğu maçlarda genelde golcü bir yüzü olduğunu, bu sebeple maçta gol olacağını düşünebiliriz. Tahmin KG var oran 1.42.